Rol.
Baba, ben okuldan geldim, ödevlerimi yaptım. Dışarı çıkabilir miyim?
Kimden izin aldın?
Senden izin almaya geldim. İzin verir misin?
Ödevlerini yaptın. Emin misin?
Evet, evet.
Annenin izni var mı?
Annemin izni yok. O yüzden sana geldim.
Arkadaşların annesinden izin aldı mı?
Arkadaşlarım izin aldı.
Ha yani okulda plan kuruyorsunuz, sonra çıkışta benden izin alıyorsunuz.
Evet.
Ödevlerini yaptın, emin misin?
Evet, yaptım.
Olmaz, çıkamazsın.
Ama niye?
Hayır, izin vermiyorum. Odana git. Git bir daha konu tekrar yap. Çabuk.
Ama ben yaptım.
Hayır, gidemezsin.
Niye?
Gidemezsin, hayır.
Niye ki?
Tek başına gidemezsin.
Telefonumu alayım.
Yok, hayır. Bir dahakine benim boş zamanım oldu mu beraber gideriz.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam, şimdi boşsun, hadi gidelim.
Hayır, gidemeyiz. Benim işlerim var.
Hadi.
Direkt dışarı çıkacağım.
Tamam, o zaman bana tablet al.
Tablet mi?
Evet.
Yaşı kaç senin?
Bana ne okulda?
Telefonu aldık, yetmiyor mu?
Bana ne okulda arkadaşımın tableti var, ben de istiyorum.
Arkadaşın oldu diye sana da mı alalım?
Evet.
Sen öyle her şeyi istesen bizi batırırsın.
Bana ne? Batın.
Hayır, okulunu bitir ondan sonra. Sen daha ilkokula gidiyorsun, ne tableti?
Bana ne o? Hayır.
İlkokula gittiğin için bak sana telefon aldık, tablet olmasın.
Olur.
Hayır, almıyorum.
Arkadaşlarımın annesi alıyor.
Hayır, almıyorum. Hayır.
Hadi.
Tablet yok. Oğlum bizim durumumuz yok.
Okulların kapalı.
O kadar iyi durumumuz yok. Paramız da yok.
Var nasıl?
Tablet kalksın.
Polissin baba.
Tablet yok.
Polissin baba.
Tablet yok. Hayır. Tableti çıkar aklından.
Okulların kapanmasına bir hafta kaldı.
İtiraz etme. Babaya itiraz edilmez. Git odana. Çabuk.